Urfanatik ekibinin yaptığı haber sonrası Büyükşehir Belediyesi ekipleri harekete geçti, o yolda trafik ışıkları koydu.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi trafik sorunlarını en aza indirgemek ve daha emniyetli, konforlu bir ulaşım ağı sağlamak amacıyla Şanlıurfa Akçakale yolunda yol genişletme çalışması yapmış ancak yollarda gerekli trafik önlemleri alınmamıştı. Çalışmaların tamamlanmasıyla birlikte Akçakale yolunun hem yayalar hem de sürücüler için daha güvenli hale gelmesi beklenirken trafik ışıklarının faaliyete geçmemesi ve bazı noktalarda hiç bulunmamasından kaynaklı bölgede çok sayıda trafik kazasına ve can kaybına sebep oluyordu. Yapılmayan bu ışıkları haber yapan Urfanatik ekipleri sayesinde o yollarda sonunda yapılması gereken yapıldı. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı ekipler harekete geçti, kaza ve can kaybına neden olan o yolda trafik ışıklarını koydu.